Selamlar, merhabalar sevgili yengeçler, yükselen ay burcu yengeç olanlar. Nasılsınız? Öncelikle bir halinizi hatırınızı sorayım. Umarım iyisinizdir. Evet efendim, geldik Kasım ayına. Kasım ayı adından, sanından, şarkılarından da anladığınız gibi biraz daha farklı bir zaman. Kimilerinin ayrılığı yaşadığı, kimilerinin yeni başlangıçlara başladığı bir dönem. Bu farklılığı en yüksek hayrınıza olacak şekilde yaşamınızı diliyor. En iyisini sizler için şimdiden ben temenni ediyorum. Bakımlarım herkes içindir. Bireysel, kişiye özel tabii ki olmuyor. Ee, güzellikleri alın. Size uymayanları sevmediğiniz insanlara iade edebilirsiniz. Uymayanlar varsa bunları yine diğer fal sahiplerine iade edebilirsiniz. Bakalım Kasım ayı sizler için nasıl geçiyor? Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Hemen şu karşı taraftan bir başlayalım. Şurada bir hindi var. Hindinin olduğu yere gelmiyorum. O biraz daha ayın sonunu sizlere anlatacak. Şuradan ben hele hele bir başlıyorum. Şimdi Kasım ayı sizler için nasıl biliyor musunuz? Nasıl başlarsam öyle gidecek. Ama ben Kasım ayına oldukça hiddetli, oldukça şiddetli başlıyorum. Neden? Çünkü zaman kavramları anlamında yanlış şeyler duyabilme ihtimaliniz çok yüksek. Hem zaman konunuz var, hem de kulak şekliniz birlikte çıktığı için adında soyadında C, I, I, C harfi dediğime bakmayın. C, Ç harfleri de tabii ki mümkündür. Bir de T harfi. Tanıdığınız birileri varsa sizi zaman konusunda, yer, mekan konuları anlamında yanlış bilgilendirebilir. Bunun içerisine tabii ki ne giriyor? İş başvurularınız varsa bununla alakalı saat onda gel derler demeleri gerekirken size öğleden sonra derler. Aa, geçti olabilir. Bunlar aynı zamanda belki sınavlarla alakalı işleriniz var, projeleriniz var. Sizlerin, çocuklarınızın. Bu tarz yanlış bilgilendirme, yer anlamında özellikle ve zaman anlamında yanlış bilgilendirmeler olabilir. Yani diyeceksiniz ki peki ben ne yapmalıyım? İki kere, üç kere sorun, teyit ettirin. Mümkünse bunu işte mail yoluyla bana gönderir misiniz? İşte bunu mesajla yaz. Daha sonrasındaki bir kanadınız olsun. Çünkü söz uçar, yazı kalır. Bu lafımı da mutlaka Kasım ayında özellikle ilk haftasından sizler hatırlayacaksınız. Sözlü değil, ama ben yanlış anlamışım gibi olabilir. Yazılı mutlaka bir şeyler isteyin. Çünkü yazılı olarak da işleriniz var. Ve bu yazılı işleri sizler istiyorsunuz. E sana para gönder, bana para göndereceğini söyleme. Yaz ya da hemen gönder hesabıma deyin. Yoksa oho ne para gelir ne başka bir şey ne mesaj atılır. Direkt olarak baskı yapar şekilde istemek gerekiyor. Geliyorum şu kısma. Şimdi Şöyle bir bakıyorum. Şurada bir U harfi kendini belli etmiş. Burada bir kişi var. Burada yine bir yatan kişi var. Ve yine burada bir kişi daha var. Yani şurada bir daha var. bir, iki, üç, dört kişilik bir oluşum var. Bu kişilerin adlarında soyadlarında birincisi U harfi var. Yani bir kişi de minimum, bu sizin aileniz de olabilir. Eşinizin ailesi de olabilir. Hani bu şekilde karşılıklı bir aile. Abi vardır, abla vardır, evlenmiştir. Onun soyadı değişmiştir. Eğer ki varsa ve ortalama bu U harfini soy isim olarak, ad olarak barındıran kişinin yaşadığı hanede üç dört kişilik bir aile grubu varsa, bir kişinin başının sıkışmasına, derdinin çözülmesiyle alakalı bu psikolojik bir sıkıntı da olabilir, sağlık sorunu da olabilir, bir para konusu da olabilir. Herkesin bir araya toplandığı, ailenin gerçekten bir kenetlenme yaşandığı, ya olsun senin canın sağ olsun, o kırıldı mı, bozuldu mu, olsun önemli değil, işte senden kıymetli miydi, e, olsun hallederiz, yaparız dediğiniz bu olayda bakın şurada üç tane kişi var. Bunlar bir aile de olabilir, bunlar üç kardeş, bir şekilde bir noktada bağlı olan, akrabalık olabilir, iş gündeminde olabilir. Bu şekilde bağlı olan ve çıkar, yani ortak noktaları çıkar olan, kendileri için e, sürekli bir şeyler yapılmasını isteyen, böyle ortamlarda pof poflanmak isteyen şekilde bir insanlar ve sizin önemsiz dediğiniz şeyle alakalı gelip bir moral bozukluğuna neden olma ihtimalleri var. Eğer derseniz ya Pınar ben evet bir şeyler söylendiğinde gerçekten kafama takıyorum diyorsanız, bu kişiler size gelmek istediğinde, Kasım ayının ilk bir iki haftalık sürecinde size gelmek istediklerinde, sohbet ettiklerinde, aradıklarında mümkün olduğu kadar ya kabul etmeyin ya da konuşmalarını kısa kesmelerini isteyin. Çünkü laf lafı açıyor, laf başka bir şey açıyor. Bu sefer ister istemez ağzınızdan kaçabilir şu yaşanan olay ve bu kişiler bir moral bozukluğuna e, sebep olma ihtimalleri var. Niye bunu yapıyorlar derseniz, yani onlar büyük ihtimal hani boş insanlar dedikodu yapar ya, bu da birazcık öyle boş oldukları için sizin hayatınızdaki olan sorunlu olaylardan kendilerine bir laf malzemesi çıkaran insanlar. Bilirsiniz böyle kişilerin nasıl olduklarını. Heh, bunlar onlar. Yani çok böyle prim vermeyin. Aa arıyorlar hemen açayım. Merhaba nasılsın canım demeyin. Açmayın bile. Şimdi geliyorum şuraya bakın. Şurada uzun zamandan beri yatıyor. Bu konu yatıyor. Yani ses seda çıkmıyor. Hiçbir getirisi olmuyor. Beni bir şekilde artıya geçirmiyor dediğiniz evlilik hayatınız, aşk hayatınız, iş hayatınız, birikimlerinizle alakalı bir olayınız varsa bu birikimlerde kafa üstünde kafa çıkması. Yani bir anda O konu üzerine daha fazla düşünmeniz gerekebilir. Yani ben ya bizim aşk hayatımızdan bir şey olmuyor, ben ayrılmayı düşünüyorum derken eşinizin, partnerinizin bir anda yaptığı o geri atakla beraber iyi anlamda, tamamen iyi anlamdaki muhtemelen de para gibi kağıdı veyahut da sizin kendinizce yazdığınız, aklınızdaki senaryolar, işte boşansam şöyle olur, böyle olur gibi senaryolar, yazmayı düşünüp de yazamadığınız her türlü mesajlar. Bu iş gündemiyle de ya istifa edeceğim artık dayanamıyorum, ne ileri gidebiliyorum ne geri gelebiliyorum, kaldım kaldığım yer, yani kaldım burada gibi durumlarınız varsa bu aklınızdaki kağıtları, senaryoları tamamen değiştirecek bazı olaylar var. Dediğim gibi eşinizin yaptığı bir atak, ya bu kişide herhalde bir düzelme var. Ben bu boşanma gibi, evleri, odaları ayırma gibi konuyu şimdilik bir kenara bırakayım. Çünkü bak hareketlerinde bir şeyler oluyor. Bir şans daha hak ediyor gibi bir olay olma ihtimali mümkün. Eğer ki işte yatırım yaptım. Çünkü parasal konular, maddi konular sonuçta işte kontrattan tutun da tapuya kadar parasal konular. Kağıt hiçbir getirisi olmuyor, götürüsü olmuyor. Duruyor durduğu yerde, yani ne ileri ne geri, ben bunu bozacağım dediğiniz anda ileri atak gündeminizde olabilir. Boşanmaktan, işte bu birikimimi bozmaktan vazgeçiyorum deme gibi olaylarınız var. Vazgeçersem peki benim e, yararıma mı? Evet. Yani diyor ki bekle, durdurduğun yerde, çünkü bir şeyler değişecek. Sen hiçbir şey yapma. Geliyorum buraya. Burada kocaman bir virgül var. Yani baş, <laughs> başka bir şeye benzetebilirsiniz. Ee, o anlamında ben size söyleyeyim. Diyeceksiniz ki neye benzetiyorsun? Şimdi e, nasıl diyeyim? Şimdi altında bir bebiş de var. Bebiş ve anne karşılıklı oynuyor. Bunu bir bereket sembolü olarak e, nitelendirmenizi rica ediyorum. Aynı zamanda bu bir virgül. İşte işlerin, bir şeylerin, özellikle ikili ilişkilerin daha devamı gelecek. Her türlü ikili konuşmanın, başvuruların daha devamı var. Sen sabret bak, aydınlanıyorsun demenin bir yan versiyonu şeklinde bu bir. İkincisi, bebek ve annenin el ele tutuşuyor olması. Diyebilirsiniz ben kadın değilim ne annesi, bebek de değilim ne bebeği. Bebek de beklemiyorum diyebilirsiniz. Ee, bekliyorsanız zaten evet beklentilerinizle alakalı güzel cevaplarınız var. Ama onun haricinde ufaktan ufaktan başladım. Hadi bakalım. Ufaktan ufaktan neye başladın? Birikim yapmaya mı? Dost biriktirmeye, yeni bir şeyler öğrenmeye. Neye başladıysan tut elinden, çünkü büyüyecek. Sen bundan para da kazanırsın, bilgi sahibi de olursun.
Her şey olabilirsin. Ama bak daha devam var ve o bebeğin elini tut diyor. Dediğim gibi aynı zamanda bunu bir bereket sembolü olarak alabilirsiniz. Maddi manevi anlamlarda büyük getiriler sağlayacak işlere bir el atmanın vakti geldi. Şimdi arkadaşlar şurada büyük bir gün dönümü yaşanıyor. Bu gün dönümü e, toplamda üç kişiyi ilgilendiriyor. iki kişi sırtına, şuradaki iki kişi, şu bağlantılı iki kişi. Bunlar anne baba olabilir. Anne kız, anne oğul, baba kız, baba oğul olma ihtimalleri var. Gene bu şekilde yakın olan ama bağ olmayan, ne bileyim sizin için e, eşimin abisi, benim değil, eşimin abisi. Eşimle bağlıyım ama bir de dış var. Ben eşimle bağlıyım, bir de işte e, kayınvalide var gibi bir olay var. Sanki üç kişi birleşmişsiniz bu şekilde. Hani sadece bu üç kişi demiyorum. Bu şekilde üç kişi birleşmiş. Ad soyadda da T F harfleri görünüyor. İkisinden biri de olabilir ama birlikte görünüyor. Bu harfler üçünüzden birinin adında soyadında. Karışık da olabilir. Sizde T vardır, birisinde F vardır. O da olur. Bu şekilde bir olayınız varsa, bir güvenlik olayı, bir güvence olayı. Bu depremle alakalı bir korkunuz varsa, deprem için bir şeyler yaptırıyor olabilirsiniz. Bunlar Kasım ayında gündemde bol bol olabilir. Kendinizi ev manasında belki hırsızlığa karşı güvence için site olan bir yere, güvenlikli bir yere taşınabilirsiniz. Güvenlik kameraları gündeminizde olabilir. Demir yaptırma, işte panjur varsa onları değiştirtme durumları, bir değişim durumu da şayet gündeminizde olabilir. Kendimi para anlamında, maddi anlamda kemerleri sıkmazsam para biriktiremem, güvencem olmaz, sigorta bilmem ne. Hani e, şu şekilde kendinizi bir güvenceye alma durumu var. Heh, bu şöyle de çıkabiliyor. Bebek istemiyorsunuzdur. Haliyle bir o şekilde söyleyeyim, bir kendinizi güvence altına alma. Konuşulması ve ortak bir karara varılıp gene bir e, bebek olursa ne olur diye korkuyorsanız ondan bir uzaklaşma diyeyim. Öyle bir düşünce de gündemde olma ihtimali mevcut. Ee, şöyle devam edelim bakalım. Arkadaşlar sürekli bir bebek çıkıyor. Bir annenin sürekli bebeğe bakışı çıkıyor. Ee, bebek çok mu seviyorsunuz? Yavru, kedi, köpek. Bunlar Kasım ayı gündemlerinizde var. Şimdi Kasım ayında belki yağmur yağar ve hayvan sevginiz eğer ki çoksa onlar için bir şeyler yapabilirsiniz. Sizler, evlatlarınız böyle bir şey olabilir. Çünkü çok fazla bebek çıkıyor. Çocuklarınız, kendi evlatlarınıza işte büyüdü, kazık gibi oldu değil de olsun kırk yaşına da gelse hala benim bebeğim. Yani isterse doksan yaşında hala benim çocuğum, yani ne yapayım, benim için bir bebiş diyorsanız yine dahildir. Sizin tamamen gözünüzde gördüğünüz şekilde bağlı. Onun için eğer siz annenizin gözünde hala bir bebişseniz yine geçerlidir. Ee, Sizin üzerinize doğru büyük bir eğilim gösterme, sizin aynı şekilde sizin annenizin annelik vazifesi demek doğru mudur bilemem. Sonuçta e, ne kadar anneler sizden sorumluysa baba da aynı şekilde sorumlu ama annenin üzerine haliyle ister istemez daha fazla bir sorumluluk düşebiliyor. Muhtemelen de o yüzden anne şeklinde olmuş. Size daha fazla annelik yapma içgüdüsü olabilir. Sizler de aynı şekilde birilerine, bu partner bile olabilir. Annelik içgüdüsü yapma olayınız var. O yüzden dedim yavru, kedi, köpek bunlar da gündeminizde olabilir. Şurada gördünüz mü? Üç kişi. Bakın sıkıntılı olan bir, bakın iki kişi aynı e, grupta. Hani dedim ya eşiniz ve siz olabilirsiniz. İşte anne çocuk bu şekilde. Bir tane de biraz yakın ama dışarıda. Az önce hatırlıyorsanız değil mi? Hı. Ee, sıkıntı veren bir konudan kurtulma isteği, kurtulma dileğiniz var. Şurada az önce fark ettiniz mi? İki tane birden şey çıktı. Bot çizme şeklinde bir şeyler çıkmıştı. Bunlar da sizin, evet, yani kışlık olduğu için heh, şurada hala görünüyor. Ee, yakın mesafede, yani burada çıkana göre yakın mesafe, yani kıta değiştirme denebilir mi? Yani atıyorum Rusya'dan Amerika'ya gidiş değil mesela, o, o kadar değil. Yani olabilir mi? Olabilir. Ama onun haricinde daha yakın mesafeli ona göre, bu anlattığıma göre ya daha yakın mesafeli bir şekilde bazı yerlere yolculuklarınız, lar, larınız var. İki tane güzellik var. Bir tanesi çok güzel bir şekilde aktı. Hani şey anlatmıştım ya sizlere. İki tane düşünce var. Ee, işte kağıtla alakalı olduğunu söylemiştim. Hatta dedim ki sakın vazgeçmeyin. İkincisi pek fazla iyi olmayabilir. Ee, hatta bunu özellikle boşanmayla alakalı okulu bırakmayı düşünüyorsanız durun, bırakmayın. Hocanızdan memnun değilseniz hoca için okulu bırakmayın. Hoca gidebilir, yerine yenisi gelebilir. Sadece bir parça sabredin. Kasım ayı güzel bir ay olarak sizler için lanse edilmiş görünüyor. Çok fazla iki şekli, ikili ilişki, ikili karşılıklı konuşmalar. Ama hep bir üçüncü, yani musallat mı diyeyim buna, ne diyeyim? Hep bir üçüncü görünüyor arkadaşlar. Kim bu üçüncü? Ya da bu üçüncü kişiyi siz mi sokuyorsunuz? Ne dilediyseniz seller sular gibi. Bakın burada bile ikili ilişki. Şimdi diyeceksiniz ki ben niye üçüncü kişiyi sokmaya çalışayım? Arkadaşlarınızla eşinizi tanıştırmışsınızdır, bir nazar olabilir. Arkadaşlarınızı evinize sokmuşsunuzdur. Ay canım cicim, balım, böceğim, e evine gelmiştir. Sen de şu yani alt tarafı üç beş liralık bir e, mumu beğenir, gözü kalır kalkar, o da evine dökülür. Yani Allah korusun tabii ki. Ama birilerini Fazlaca içinize soktunuz mu? Mesela iş arkadaşı bırakın işte kalsın. Ekstradan birleşmeyin. Okul arkadaşınız bırakın, hem sizin için hem çocuklarınız için bırakın okulda kalsın. Eve almayın. Mümkünse Kasım ayında da çok fazla arkadaş gündemleri çevrenize yaratmayın. Zaten aşırı derecede arkadaş gündeminiz çıkmadı. Siz, akrabalar ve hane içindeki haliniz, tavrınız bir şeylerden de vazgeçmeden önce Kasım ayının bir bitmesini bekle. Çünkü senin hayatında bir şeyler senin müdahalen olmadan iyi yönde değişiyor. Ve bu da seni bu konularda onu bırakmaman adına kişiyi, işi, birilerini ortada, efendime söyleyeyim okulunu bırakmaman anlamında seni motive ederek o konularda ilerlemeni, devam etmeni sağlayabilir diyor. Benim senin için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanala abone değilsen abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutma. Kendine iyi bak. Hoşça kal.